Selamlar Fatih Bey diyerek başlayacağım ve Fatih Bey'in de selamlar Emre'cim dediği bir yayın olmayacak. Çünkü Fatih Bey'in tutukluluğunun 40. günü. Şimdi ise yine geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda olduğu gibi Fatih Bey'in Silivri'den notlarını sizlerle paylaşıyorum. Selamlar Emre. Umuyorum herkes iyi, herkes sağ, herkes esen. İyi olun, kuyruk dik olsun. Ben gerçekten çok iyiyim. Her gün genç avukatlar geliyor farklı görüşlerden, farklı ideallerden. Hepsindeki yurt, vatan millet sevgisini görüyorum. Hepsiyle umut doluyorum. Hepsi bana bir millet uyanıyor dedirtmese bile bir gençlik uyanıyor inancı aşılıyor. Bu yüzden çok çok iyiyim. Bir yandan da cezaevindeki pırıl pırıl genç infaz koruma memurlarını her geçen gün daha iyi tanıyor, hepsine minnet duygularıyla doluyorum. Bana iyi insanların her yerde var olduğunu gösteriyorlar. Hepsine teşekkür etmek istiyorum. Gündeme gelirsek, CHP'nin süreç komisyonuna katılma kararı sonrası ekranlarda, köşelerde yapılan yorumlara baktıkça aklıma hanımı ve eşiyle birlikte köyden Akşehir'e giden Nasrettin Hoca geliyor. Genç dinleyicilerimiz Nasrettin Hoca hikayelerine ne kadar aşina bilmediğim için hikayeyi anlatayım. Nasrettin Hoca eşiyle yanlarına eşeklerini de alıp Akşehir pazarına doğru yola çıkarlar. Hoca ile eşi önden yürümekte, eşek arkadan gelmektedir. Karşıdan gelen biri bunları görünce salak mısınız? İkiniz de tabana kuvvet yürüyorsunuz. Eşek boş yürüyor. Bari biriniz eşeğe binseydi der. Hoca adama hak verir. Hanım sen eşeğe bin bari der. Az sonra karşıdan gelen başka biriyle karşılaşırlar. Adam bakar, kadın eşeğe binmiş, hoca yayan. Oldu mu ya hanım sen eşeğe bin, aksakallı ihtiyar yürüsün, reva mı bu der. Kadın bakar, adam haklı, hoca sen bin der. O iner, hoca biner. Az sonra başka biriyle karşılaşırlar. Hoca, ayıp ayıp, kadına saygı yok mu? Sen eşekte, kadın yayan diye söylenir. Bunun üzerine hoca karısını da yanına alır. Bu kez de karşıdan gelen bir başka yolcu, vay insafsız, sakalından utan, zavallı eşeğe iki kişi binmişsiniz. Hayvanın beli bükülmüş, insafsız, bir de Müslüman olacaksın der. CHP'nin komisyona girip girmemesiyle ilgili durum da tam da bu. Herkesten ayrı fikir. Hepsi de kendi bakış açısıyla doğru. Girsin, girmesin, şu şartla girsin, bu şartla girsin, girsin ama, girmesin ama. Ekranlarda ve köşelerde bekarlar karı boşuyor. Ben dahil. Çünkü hiçbir yorumcunun sırtında yumurta küfesi yok. Yarın dönmek serbest. Bu yüzden de ben CHP'nin komisyonda yer alma kararını destekliyorum. Almasa da desteklerdim ama şartla girmesini çok ama çok doğru buluyorum. Çünkü bu konuda 1990'lardan beri sorunun çözümü diyalogta diyen tek siyasi görüş CHP ya da Sosyal Demokratlar. AKP gibi ikircikli bir tavır hiçbir zaman sergilemediler. Masa kurup oy kaybettiğini görünce masayı devirip Süleyman Soylu'ya sığınmadılar. CHP'nin sizle anayasa yapmayız. Komisyon barış ve demokrasi ile sınırlı görev yapar. Nitelikli çoğunlukla karar alınmalı. Demokratik adımlar konuşulmalı. Siyasi rehineler serbest kalmalı şartları doğru. AKP bu şartları karşılamaz diyenler var. Karşılamayabilir. O zaman da CHP olmaz komisyonda. CHP yoksa komisyonda yok hükmündedir zaten.
Erdoğan komisyona çağırırken bile CHP'ye hakaret ediyor diyenler var. Evet ediyor. CHP Genel Başkanı da cevabını verir. AKP'ye güvenilmez diyenler de var. Haklılar. Güvenilmeyebilir. Ama zaten CHP bu komisyona AKP'ye güvenerek girmiyor. Bahçeli ve DEM'e daha fazla güveniyor. Bakarsınız AKP 21 ile azınlıkta kalabilir. Belli mi olur? Zaten MHP ve Öcalan CHP olmazsa olmaz demese AKP lideri CHP'yi istemezdi. Kurucu iradenin komisyon toplantısı sonrası bir basın toplantısı yaparak komisyonda konuşulanlar kamuoyu ile paylaşılmalı. Şunu da söylemeden geçmeyeyim. Bu meseleyle ilgili olarak CHP'ye veya komisyona katılmayan partilere barış istemiyor musun diye dünyanın en ahmakça sorusu soruluyor. Bu soru mu? Mondros'ta barış mütarekesi, Sevr'de barış anlaşması. İster misiniz böyle barış? Barış var, barış var. Cehaletle birleşmiş aptallıktan başka bir şey değil bu soru. Birinci Dünya Savaşı'nı sona erdiren Versay Barış Anlaşması tüm barışları sona erdiren barış diye bilinir. Bunu da mı duymamış barış isteyen? Barış istemiyor musun diye soran cüheyla. Dün sabahın flash haberi Kamçatka Yarımadası'nda meydana gelen 8.8 büyüklüğündeki depremdi. Can kaybı yoktu ama depremin oluşturduğu tsunami depremden daha büyük ve yaygın bir tehlike yarattı. Tüm Pasifik adaları ve Pasifik kıyıları tehdit altındaydı. Yer yer bir jet uçağı hızıyla ilerleyebilen tsunami için Pasifik Okyanusu ABD ve Japonya tarafından oluşturulmuş erken uyarı sistemiyle saatler öncesinden ilgili ülkeleri uyarıyor. Deprem ve tsunami nedeniyle tüm haber kanalları ve tüm uzmanlar ekranlardaydı. Bu deprem ve tsunami bizi etkiler mi sorusuna yanıt ararken Şengör'ün talebesi olarak gülerek izledim. Tabii bazı sözde uzmanları dinlerken kanım dondu. Bir deprem uzmanı merak etmeyin bizim buralarda böyle bir tsunami olmaz dedi. Öyle bir olur ki şaşarsınız. Girit Adası'nın hemen yanında bir dalma batma zonu var ve burası 8,5-9 büyüklüğünde bir deprem üretme kapasitesine sahip ve çok büyük bir tsunami yaratabilir. Keza Santorini volkanı jeolojik olarak çok yakın sayılabilecek bir zamanda öyle bir tsunami yarattı ki dalgalar Girit Adası'nın üzerinden aşacak boyuta ulaştı. Anadolu kıyılarını tarumar etti. Emrecim, yoğun gündemde bir konuyu konuşmayı unutmuşuz ya da atlamışız. Geçen hafta çok ayıplı bir yargı kararı içtihat haline getirildi. Türkiye'de yıllardır uygulamada olan çok insani bir yasal düzenleme vardır. Emekli vatandaşlarımızın maaşlarına haciz uygulanamaz. Bu senior vatandaşlarımıza bir saygı. Yaşamlarının sonbaharındaki yurttaşlarımızın bu dönemlerinde aç ve açık kalmasını engellemeye yönelik bir yasal düzenlemedir. Şimdi bu düzenleme bir Yargıtay kararıyla aşılmaya ve emeklilere yönelik zulüm arttırılmaya çalışılıyor. Her şeyden önce ayıp ama ayıp tanımayanlar için de yasa dışılık. Dün Silivri'de nikah heyecanı da vardı.
İBB Genel Sekreter Yardımcısı Gürkan Akgün'ün normal şartlarda 27 Temmuz'da yapılacak nikahı dün cezaevinde kıyıldı. CHP yöneticileri de nikahtaydı. Nikah için gelen Ali Mahir Başarır sabah 9.30 gibi ziyaretime de geldi. Ekrem İmamoğlu, Zeydan Karalar ve benimle görüştü. İnanılmaz bilgiler verdi ve detaylarını bugün yapacağı bir basın toplantısıyla açıklayacak. Ama o açıklamadan ben biraz ön bilgi, bir özet geçeyim. Ali Mahir Başarır, bugün CHP'li belediyeleri hedef alan operasyonların nasıl başladığıyla ilgili çok önemli bilgi ve belgeler bulmuş. Belgelere göre CHP'li belediyelere yönelik operasyon 5 Eylül 2024 tarihli iki mail ihbarıyla başlıyor. İhbarı yapan mail adresleri dendivarol1987@hotmail.com ve muhammedali487654@hotmail.com. Bu mail adreslerinden yapılan ilk şikayet Kütahya Belediyesi ile ilgili. Sonra Beşiktaş, Seyhan ve Ceyhan belediyeleri ile ilgili şikayet ve ihbarlar geliyor. İhbarlar valilik ve emniyete yapılıyor. Her iki kurum da bu ihbarları İstanbul Cumhuriyet Savcılığına iletiyor. Savcılık 2 Ekim günü 4 ihbarın dosyalarının birleştirilmesini istiyor. Çünkü 4 ihbarın başrolünde aynı kişi var. Aziz İhsan Aktaş. Bu belediyelerden 3'ü CHP'li, biri MHP'li. 15 gün sonra yani 18 Ekim günü 2 Ekim'de aldığı kararın tam tersi bir karar alıyor. MHP'li Kütahya Belediyesi'nin dosyasını ayırıyor. Dosyayı Kütahya Cumhuriyet Savcılığına yollatıyor. Seyhan, Ceyhan ve Beşiktaş dosyaları ise İstanbul'da kalıyor. İstanbul'da kalan dosyaların bugün geldiği nokta malum. Kütahya'daki dosyada ise ne tutuklama var ne de bir iddianame. Oysa Kütahya'da Aziz İhsan Aktaş'ın yaptıkları ile ilgili detaylı bir bilirkişi raporu çıkmış olmasına rağmen. Hukuksuzluğun, adaletsizliğin belgesi. Bugün Ali Mahir Başarır tüm basına belgeleri dağıtıp olayı anlatacak. Davet ederseniz koltuğa oturup bizi izleyenlere de bu konuyu anlatacak. Bu arada şunu da söyleyeyim. Bundan sonraki operasyonun ilk daşa yapılması bekleniyor. Benden duymuş olmayın ama beklenti bu. Dün Türk İş greve çıkma kararı aldı. Türk İş Başkanı Ergün Atalay'ı dik duruşu için kutluyorum. Arzu ederse dertlerini anlatmak üzere koltuğumuz ona da açık. Hoş gelir, safa gelir. Emre, bazı haberleri haberlerin özneleri adına utanarak dinliyorum, izliyorum. Bu haberlerden biri Ankara Gar katliamı ile ilgili İstinaf Mahkemesi kararı. 104 kişinin öldüğü Cumhuriyet tarihinin en ağır katliamı için insanlığa karşı işlenmiş suç değildir diye bir karar vermiş istinaf. Bu rezil bir karardır. Bu kafadaki bir mahkeme Netanyahu'ya bile beraat kararı verebilir. Lafı uzatmadan senin yemek tarifi sorunu yanıtlayayım unutmadan. Yıllar önce Eti'nin patronu hem mektep hem de askerlik arkadaşım Firuzan Kanatlı ile konuşuyorduk. Çok ilginç bir şey söylemişti. Ekonomi iyi ise bizim işler vasat olur. Ekonomi kötüyse bizim işler yükselir, satışlar artar demişti.
Ekonomi iyi ise ev kadınları pastane ürünleri alıyor, ekonomi bozulurken tercih bisküvi oluyormuş. Öğrenince şaşırmıştım. Benim de cezaevi menümde bisküvi tabanlı yemekler var. Gülme, gerçekten öyle. Mesela bir tarif vereyim. Labne peyniriyle kendi süzdüğüm yoğurdu yarı yarıya karıştırıyorum. İçine kuru nane ve biraz kırmızı pul biber ekliyorum. Bunu bir Ülker Altınbaşak bisküvi üzerine kalınca sürüyorum. Üzerine bir altınbaşak daha koyuyorum. Üzerine ince bir dilim domates koyuyorum. Onun da üzerine bir yaprak taze nane koyuyorum. Akşamüstü için hoş bir kanepe oluyor. Ya da bulabildiğim zaman taze soğan ve maydanozu ince ince doğruyorum. Burada mahkumlara verilen katı pişmiş yumurtayı dörde bölüp bir dilim ekmeğin üzerine çeyreğini koyuyorum. İnce doğranmış taze soğan ve maydanozu birlikte üzerine yerleştirip biraz kırmızı biber ve soğuk sıkım zeytinyağı damlatıyorum. Biraz da tuzla lezzetli oluyor. Başka tariflerim de var, sonra anlatırım. Ama ekonomide ne desek haklı çıkıyoruz. Dün geniş tanımlı işsizliğin %33'e çıktığını öğrendik. Bu yaz işsizliği, turizm var, tarım var. Kışı sen hesapla. Şimşek hala program desin. AKP hala bu sorunu finans yöntemleriyle çözeceğini zannediyor. Cehalet böyle bir şeydir. Zannedersin ama olmaz. Komisyon meselesiyle başladık, onunla bitirelim. CHP komisyona üye vermekle doğru yaptı. İçeride olmak ve yanlışı görünce çıkmak iyidir. Çünkü burada Öcalan dahil herkesin en büyük sorunu AKP ile ilgili. AKP'nin bu meseleyi sadece kendi siyasi çıkarları için kullanma olasılığı herkeste bir kuşku yaratıyor. Bu nedenle CHP'nin varlığı bir güvence. Hem belli mi olur? Bakarsınız bu süreci bu iktidarın ortağı başlatmış olabilir ama belki de bambaşka bir iktidar sonuçlandırır. Hepinize sevgiler. Herkese güzel bir gün diliyorum. Deniz Bey hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Öncelikle şunu söyleyeyim, kalkıp Ankara'dan geldiğiniz için İstanbul'a bu yayın için çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
Ne demek? Yani iyiyiz, koşturuyoruz.
Nasılsınız, iyi misiniz bu arada?
Valla biz Ufuk'la birlikte her yayınımızın sonunda mutlaka bir Fatih abiyi hatırlatıyoruz. Bugün ona, yarın bize. <laughs> Meseleyi artık yani memleketin geldiği hal itibariyle öyle bakıyoruz. Yani düşünce özgürlüğü bizim gazetecilerin ifade özgürlüğü son kalemiz. Onu da kaybedersek bu mesleği yapacak bir zemin kalmaz. O açıdan bu tür dayanışma örnekleri beni mutlu ediyor. Yani bütün meslektaşlarımızın gelip bu koltukta oturması, bu dayanışmayı göstermesi çok anlamlı, çok kıymetli. Onun için hani Ankara'dan buraya gelmek falan hiç önemli şeyler değil yani.
Sağ olun, var olun. Bizim için de çok kıymetli. O zaman önce şunu sorayım. Özellikle bu gazeteciler için, medya için oluşturulan baskı ortamı sizce günün sonunda bir sonuç verir mi?
Vermez, vermiyor da. Yani tarih boyunca bu böyle seyretmiş. Yani iktidarların en büyük mücadelesi ifade özgürlüğüne karşı olmuş. Geçmişte de yani Giordano Bruno'ya dünya yuvarlaktır dedirtmemek için Engizisyon mahkemeleri bir sürü problem yaşatmışlar yani. Galileo, yani dünyanın her döneminde düşüncesini açıklayan insanların karşısında iktidar bir şekilde dikilmiştir. Onları cezalandırmaya çalışmıştır. İktidarlar her zaman kendilerinin propagandasını yapacak, kendilerinin halkla ilişkiler çalışmasını yapacak insanlar beklerler. George Orwell'ın söylediği haber birilerini rahatsız eden şeydir, gerisi halkla ilişkilerdir sözü bu açıdan çok kıymetli. Biz gazeteciysek eğer bizim söylediklerimizin, yani haber niteliğindeki şeylerin birilerini rahatsız etmesi gerekiyor. Zaten parasını verir, halkla ilişkiler çalışmasını yaptırır, propagandasını da yaptırır. O zaman gazeteciliğe ne gerek var? Dolayısıyla da ben anormal karşılamıyorum. Yani işini gerçek anlamıyla yapan gazetecilerin iktidar baskısıyla karşılaşması bu işin doğasında var.
Peki bugün geldiğimiz noktayı nasıl görüyorsunuz? Yani geldiğimiz noktadan kastım şu, işte Ekrem İmamoğlu'nun gözaltına alınması, belediye başkanlarına yapılan operasyonlar, işte böyle sanki gitgide artan daha yüksek dozda bir baskı var.
Bundan hiçbir sonuç çıkmaz. Türkiye'nin tarihinde bu tür baskılar, yani en uzak şey, yani 1980'i örnek vereyim mesela. 12 Eylül darbesini, Diyarbakır cezaevini, işte bilmem Ankara'da Mamak cezaevini vesaire. Binlerce insan spor salonlarına doldurulmuş, gözaltına alınmış, binlerce insan sorgulanmış, yüzlerce insan işkencede ölmüş bilmem. Ama Türkiye yoluna devam etmiş. Demokrasi yoluna devam etmiş. Hiçbir baskıcı iktidarın yanına kar kalmamış. Yani dolayısıyla da bu baskılar elbette ki devam eder. Elbette ki birileri bedel öder. Ama yani 86 milyonluk bir ülkedeyiz. 1000 kişi tutukladın, 2000 kişi tutukladın, 3000 kişi tutukladın, 5000 kişi tutukladın. Nereye kadar? Eninde sonunda o 85 milyonun yarısından çoğu sandığa gidecek ve oy kullanacak. Ve seni tercih etmediklerinde sana eyvallah diyecekler ve yarattığın baskı ortamı da böyle sihirli değnekle kaldırılmış gibi kalkacak. Ha, birileri bedel ödeyecek, birileri sorun yaşayacak, sıkıntı yaşayacak. Ama işte şair demiş ya, sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa. Böyle de bir tarafı var bu işin.
Şimdi tüm bunlar olurken aslında bir memlekette çok fazla şey aynı anda oluyor ya Deniz Bey. Yani mesela bir olay silsilesi de terörsüz Türkiye tarafı işin. Sizin terörsüz Türkiye'nin yani oradaki süreci nasıl görüyorsunuz? Doğru yürütülen bir süreç mi var sizin açınızdan, sizin okumanız, sizin görüşünüz?
Şimdi şunu söyleyeyim, yani Keşke başarılı olsalar, keşke sonuç alsalar, keşke Türkiye ebediyen terörden kurtulsa.
Bu hepimizin ortak arzusu.
Evet, yani hepimizin ortak temennisi bu. Ama baktığın zaman olayın taraflarından bir tanesi Abdullah Öcalan. Terör örgütünün kurucusu, lideri, hala da liderliğini yapıyor. Artık Sayın Bahçeli bile kurucu lider olarak anıyor kendisini. Netice itibariyle onun iki dudağından çıkacak bir şeye bağlı. Yani o bırakın dediğinde bırakıyorlar, bırakmayın dediğinde bırakmıyorlar. Yani benim bakış açımdan bu işin eksikliği ve sorunlu tarafı burada. Şimdi düne kadar adı Terörsüz Türkiye'di. Dün DEM Parti çıktı, dedi ki ya biz Kürt sorununun çözümünden bahsediyoruz, demokratikleşmeden bahsediyoruz, siz terörden bahsediyorsunuz. Şimdi buna eskiden bir reklam sloganı vardı ya, anlayış farklı, felsefe farklı. Yani CHP'nin eleştirilerine bakalım. Yani Ahmet Özer cezaevindeyken kent uzlaşısı gerekçesiyle burada böyle bir süreç yürütemezsiniz. Yani ben İmamoğlu falan demiyorum ama Ahmet Özer, Emrah Şahan, Mahir Polat, bunların hepsi büyük şehirlerde yaşayan Kürtler o şehirlerin yönetimine dahil olsun diye DEM Parti ile işbirliği yapmaktan suçlanıyorlar ve teröre yardım yataklıktan suçlanıyorlar. Sen şimdi terör örgütünün lideriyle sürekli görüşüyorsun ve organizasyonlar yapıyorsun, törenler düzenliyorsun vesaire falan. Bu bir çelişkidir. Bizim için, benim açımdan yani 30 yıldır izliyorum ben bu süreci ve benim açımdan inandırıcı olabilmesi için bu çelişkilerin tamamen ortadan kalkması lazım. Yani bu işin bir tarafında PKK varsa Karasu da vardır mesela. Ama Ahmet Özer 2012 yılında akil adamlardan biri olarak o adamla yaptığı telefon görüşmesi nedeniyle bugün içeride tutuluyor. Ve siz şu anda o adamlarla bir görüşme süreci yürütüyorsunuz. Bu izah edilemez. Onun için ben tedirginim. Ve bir başka boyutu daha var. Yani bir boyutu muhataplarınızın güvenilir olmaması. Yani ben Öcalan'a güvenmiyorum. Bir boyutu da Suriye ayağının olması. Yani SDG diye bir yapı var orada. Ve PKK'nın yani bütün resmi kuruluşlarında Abdullah Öcalan'ın fotoğrafları var duvarlarda. Yani Öcalan tarafından kurulmuş olan yapının bir parçası. Şimdi o devam ediyorsa orada, biz PKK silah bıraktı ya nasıl inanacağız? Yani bakıyorsun Mazlum Abdi'nin yanındaki kişi, yardımcısı PKK saflarında bulunmuş, işte Yüksekova'da karakol baskınına katılmış falan bir adam. Şimdi adam orada devlet başkanlarıyla falan görüşmeler yapacak Mazlum Abdi'nin yardımcısı diye. Biz de PKK silah bıraktı diyeceğiz. Nasıl olacak? Bunu nasıl izah edeceğiz kendimize? Hani vatandaşı inandırdın, kendimiz nasıl inanacağız? Bu tür sorunların giderilmesi lazım. Bu tür şeylerin inandırıcı bir şekilde ortaya konulması lazım. Mecliste komisyon kurduk. Ben 30 yıllık deneyimle söylüyorum, bir şeyin çözülmesini istemiyorsan komisyona havale edersin. Gerçekten öyle. Susurluk Komisyonu kuruldu. Böyle bayağı şaşalı şeylerle kuruldu. Ne oldu? Raporunu bile yayınlayamadılar. 15 Temmuz Komisyonu ne oldu? Raporunu bile ortaya koyamadılar. Dolayısıyla da yani keşke başarılı olsa, keşke istedikleri sonuçları elde etseler ama ben çok umutlu değilim.
Şimdi tüm bunlar olurken bir de şunu da sorayım Deniz Bey. Şeyin performansını nasıl buluyorsunuz? Şimdi Türkiye'nin birinci partisi aslında Türkiye'nin ana muhalefeti, yani CHP oldu. Son anketler bunu gösteriyor. Orada Özgür Özel'in ve CHP'nin performansını nasıl görüyorsunuz tüm bunlar olurken?
Ben beğeniyorum. Yani bizim, bilmiyorum görme şansınız oldu mu? Özgür Özel'le bir canlı yayın tartışmamız olmuştu. Ben muhalefetin sokakta yapılacağını söylemiştim. O da o zaman siz yapın buyurun falan demişti. Ben de kalkın ben orada oturayım siz bu tarafa geçin demiştim.
Çok iyi hatırlıyorum.
Şimdi ben hala durduğum yerdeyim. Ve Özgür Özel benim durduğum yere geldi. Ve bu nedenle de başarılı oluyor. Muhalefeti olması gereken yerde yapıyor. Sokakta yapıyor. Pazarda yapıyor. Şehir şehir dolaşıyor. Bir dakika boş durmuyor. Takdir ediyorum. Yani atom karınca gibi sürekli koşturuyor. Ama bir sorunu var. Bir Ankara gazetecisi olarak söylüyorum. Yıllardır siyaseti takip eden biri olarak söylüyorum. Savaş kabinesi yok. Yani sağlam bir ekibi olması gerekiyor. Karşısında devletin bütün imkanlarını kullanan bir rakip var. Devletin kurumlarını kullanan, devletin arşivlerini kullanan, devletin olanaklarını kullanan bir rakip var. Onun karşısında çok güçlü stratejiler üretmek lazım. Satranç oynar gibi 5 hamle, 10 hamle sonrasını hesaplamak lazım. Onun için de bir savaş kabinesi lazım. Özgür Özel'in bence şu anda en ciddi sorunu bu. Yani yanındakiler alınmasın ama çok başarılı bulduğum isimler de var. Mesela Ensar Aytekin teşkilatlardan sorumlu ve gayet iyi götürüyor. Ama işte gölge, yani sana sorsam desem ki gölge kabineden bana 3 tane isim say.
Sayamam. Ben hatta gölge kabinenin varlığını unutuyorum zaman zaman.
Yani işte bir Milli Eğitim, gölge Milli Eğitim Bakanı mücadele ettiğini görüyoruz. Bazen gölge Savunma Bakanı'ndan çıkışlar oluyor. Benim en beğendiğim Deniz Bey, Yavuz Yılmaz. Yani o çok acayip çalışıyor. Bence Yani o kamu özel işbirliği projelerindeki soygunlar, kamunun zarara uğratılması, ihaleler vesaire konusunda gerçekten dedektif gibi çalışıyor ve bizi de bilgilendiriyor. Gazetecilerin önüne de büyük fırsatlar açıyor. Böyle adamlarla çalışması lazım. Yani AK Parti şu adımı attı, ne yapmaya çalışıyor? Şimdi mesela mecliste bir komisyon kuruldu. İşte dün Hurşit Güneş çıktı, dedi ki ya normalleşme de böyle bir şeydi. Oraya dahil olarak kaybettiniz, şimdi de kaybedeceksiniz. Nasuh Mahruki'nin bir sosyal medya mesajını okudum gelirken. Hoşuma gitti. Yani diyor ki Özgür Bey, siz diyor bu sorunun çözümü için komisyon önerdiğinizde şu anda yaşadıklarımızın hiçbiri yoktu diyor. Tek tek sıralamış hepsini mesela. Okuyunca mantıklı geliyor. Bütün bu boyutları tartışacak, konuşacak ve oradan süzerek çok akıllıca bir stratejiyi masanın üstüne koyacak bir savaş kabinesine ihtiyacı var. Yani Özgür Özel gibi 5 tane adam olsun orada. CHP ilk seçimde bence çok büyük bir farkla iktidara gelir.
Peki şimdi CHP'nin, Özgür Özel'in çıkışlarından biri de erken seçim. Siz böyle bir ihtimali görüyor musunuz?
Bence yok. Yani erken seçim olmayacak. 2027 Kasım'ında Cumhurbaşkanı deneyecek. Yani 2027 Kasım'ına kadar iktidar bir erken seçim denemesi yapmayacak. 2027 Kasım'ında da her şey DEM Parti'ye bağlı. Yani DEM Parti desteklerse, 360'ı bulurlarsa erken seçime gidecekler. Gitmeseler Cumhurbaşkanı adayı olamayacağı için yerine birini önerecek. Ve bence bugün AK Parti içindeki bu şeyler de, çalkantılar da acaba Tayyip Erdoğan aday olmayacak, onun yerine kim aday olacak sorusu üzerinden mi devam ediyor? Böyle bir şeyim var benim, gözlemim var. Yani Hakan Fidan bir taraftan parlatılıyor. Bir bakıyorsun arkadan Hakan Fidan'ın aleyhine birileri bir şey yapmaya çalışıyor falan. Ya da işte Fahrettin Altun ve ekibi tasfiye ediliyor. Yerine başka bir ekip geliyor. Onlar Hakan Fidan'a yakın. Acaba Hakan Fidan'ı taşımak için mi böyle bir organizasyona geçildi vesaire falan. Yani Ankara'da bu hani eskiden Kremlin'de çok şeydi, Kremlinoloji diye bir bilim vardı. Yani oradaki sinyallerden, sembollerden işte ya Stalin şunu mu yapmak istiyor, şunu mu yapmak istiyor falan. Biz de Ankara'da bu tür sinyallerden bir takım sonuçlar çıkarmaya çalışıyoruz. Ama benim şahsi kanaatim Özgür Özel'in bahsettiği tarihlerde bir erken seçim olmayacak. Özgür Özel de sonraki AK Parti'nin bahsettiği tarihte bir erken seçime gitmeyecek. Diyecek ki ya ne gerek var, 8 ay kalmış zaten, 8 ay sonra normal seçim yapalım, devam edelim diyecek. Oradan itibaren her şey DEM Parti'ye bağlı.
Peki diğer tarafta muhalefetin diğer unsurlarını nasıl değerlendiriyorsunuz? İşte Saadet Parti, Zafer Partisi, İyi Parti, Anahtar Parti vesaire.
Şöyle düşünüyorum, Tayyip Erdoğan çok Başarılı. Yani hem kendi yolunu açıyor hem rakiplerini dizayn etme konusunda çok başarılı. Türkiye siyasetinde daha önce hiç yaşamadığımız bir dönem yaşıyoruz. Şimdi ben soru sorayım. Kaç tane milliyetçi parti var?
Zannediyorum şu an yani en azından oy aldığını bildiğimiz 4 oldu.
Yani şöyle bakalım. İyi Parti, Büyük Birlik Partisi, Anahtar Parti, değil mi? Zafer Partisi, Ata Partisi. MHP'yi saymadım yani. MHP'den kopanlar bunlar. Zaten Türkiye'de milliyetçi oyların oranı %20 civarında. Ve bunu 5'e, 6'ya, 7'ye böldüğünüzde %3'lerde dolanıyor. Onun için mesela ben bugünkü gazetelere yansıyan haberlerden en anlamlı bulduğum haber Ümit Özdağ'la Musavat Dervişoğlu'nun kol kola girdiği bir fotoğraftı mesela. Orada öyle bir birleşme şeyi olursa, ona Anahtar Parti dahil olursa, ona öteki milliyetçi partiler dahil olursa milliyetçi cephe yeniden toparlanabilir. Yani artık onlar da şunun farkına vardılar. Bu kadar bölük pörçük olduğumuz sürece hiçbir şey yapamayız. Aynısı muhafazakar camia için de geçerli. Kaç tane muhafazakar parti var? Yeniden Refah'la başlayalım. Gelecek Partisi var, Deva Partisi var, Saadet Partisi var. Öyle değil mi? Ve adını bilmediğimiz işte bir tane de Kürt, Ayhan Bilgen'in kurduğu bir Kürt Muhafazakar Partisi vardı, Ses Partisi. 5. AK Parti'yi de ekleyelim, 6. Yani büyük parçadan kopanlar küçük küçük parçalar halinde kalsın ki hiçbir şey yapamasınlar. Onun için Tayyip Erdoğan'ın o stratejisi başarılı oldu. MHP'den kopanlar parça parça kaldılar. Bir güce dönüşemediler. AK Parti'den kopanlar parça parça kaldılar, bir güce dönüşemediler. Yani o nedenle hani Türkiye'de siyasetin paradigmasının da değişmesi gerekiyor.
Deniz Bey, iyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum.
Eklemek istediğiniz bir şey var mıydı?
Valla bir an önce Fatih Bey'e özgürlük diyorum ben. Gerçekten uzadı. Yani o kendisine yöneltilen suçlamayla orada olmasına neden olan konuşması arasında uzaktan yakından bir ilişki yok. Yani o suçun koşullarıyla Fatih Altaylı'nın yaşadığı ya da yaptığı şey arasında hiçbir bağ yok. Dolayısıyla çok zoraki bir tutuklama, çok zoraki bir soruşturma. Ben yani sadece bir gazetecinin cezaevi koşullarında kalmasının ağırlığından yola çıkarak söylemiyorum. Mesleğimizin geleceği açısından da söylüyorum. Bir an önce özgür bırakılmasında yani mesleğimiz açısından da büyük fayda var. Kendisinin kişisel özgürlüklerinin kısıtlanması, zarar görmesi vesaire bunlar bir tarafta duruyor zaten ama bu süreç bizim geleceğimizde, gazeteciliğin geleceğini de tehdit ediyor. Onun için derhal son verilmesi lazım. Fatih Altaylı'ya özgürlük diye bitireyim o zaman.
Sağ olun, var olun. İyi ki geldiniz.
Teşekkür ediyorum.